Bu build kışkırtma build dedim ya. Adaleti yok dünyanın. Uhu.
Bir sihir gösterisine ne dersin?
Elimden geleni yapıyorum ya. Sohbet muhabbetle hani genelde benim yayınlarım tryhard falan oluyor. Master'da falan oynuyorum. Hani böyle sohbet muhabbet yayını falan da oluyor. İnşallah çok çok zengin olursun da sadece abone olmakta kalmazsın abi. Ya kuduklarım ya. Buradan da gidemem ki. Gelecekler ya. Gelecekler ya. Lan inşallah var ya. Yangında böyle cehennemin en derin katında yanarsınız. Sizin kadar büyük günahkarlar yok oğlum. Siz en büyük günahkarlarsınız. Günahkarlarsınız. Bak konuşamıyorum bile, sinir oldum size. Siz inşallah böyle yanacaksınız oğlum. Siz yanacaksınız. Siz yanmalısınız. Fazla kaçmadım mı? Hayır abi, Shaco'ya böyle gelenler üç kişi geliyorlar. Siz yanacaksınız. Ah! Ne oldu? Ne oldu? Ben geliyorum. Benim sıram. Hadi bakayım. Hadi bak. Ne oldu? Hı hı? Hah bir, bir tane daha ya. O kim? Adaleti yok dünyanın. League of Legends daha adaletsiz. Bu adamlar çok büyük günahkar. Bunları yakacağım, keseceğim. Ah ya, kutuma gidip ölse var ya ne güzel olur ya. Ama Blue'ya gideceksin şimdi. Ben bilmiyor muyum seni? Sen o Blue'ya git bakayım. Gerçi üç olamayacağız ya. Worst start ever. Ne olur o Blue'yu alıyor ol da. <laughs> Ezik seni. Ulan! Size dedim ben. Sizi cehenneme bizzat böyle alıp taşıyıp koyacağım oraya böyle. Yakacağım oğlum hepinizi. Size bu oyundaki cehennemi tattıracağım arkadaşlar. Hadi bakayım. Ha, bak bak yine geliyor tipini tipini tipini. Gel. Serious. Bak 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 nasıl nasıl çok ciddi çok. Pezovenk seni. Flash atıyor ya babana. Bu kim? Bu bizden değilmiş ki. Ya. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Şu an şu an çok sinirliyim aslında. Şu an çok sinirliyim. Güldüğüme bakmayın, cidden sinirlerim bozuldu. Çünkü onun sinirlerimden gülüyorum. Böyle bir şey olmaması lazımdı arkadaşlar. Evet, adamlara dalga geçe geçe oynuyorum ben normalde. Benim tarzım bu da. Adamlar çok inatçı ya. Kafama koşup koşup ignite atıyor, flash atıyor, bilmem ne atıyor. Pislik herifler. Görür onlar. Cezalarını keseceğim ama.
Almamalıydın. Onu almamalıydın kardeş. Kardeş onu almamalıydın. Onu hiç almamalıydın. Ben atıyorum Ignite'ı. Sen niye alıyorsun? Gank'e atan biziz. Zarara giren biziz ya. Ben anlamadım ki. Yani benim hiçbir işime yaramadı. Ben on gold aldım yani. Geliyorum. Hadi oyna oyna. Aha Nidalee burada. Nidalee de var. Tamam önce bunu al. Bu slow yedi. Bizimki ölsün diye... Ah hayallerim çok büyüktü. İnşallah ölürsün ya. Şuna bir, bir şey yok mu kardeş? İnşallah ölürsün, o double off ben alırım diye düşünüyordum da yok. Bu bunun ölmeye niyeti yok. Adam full H P oldu ya. Ama inşallah ölür de. Nidalee'yi ben keserim, double off alırım. Benim kendi Discord'um var abi. Bir derdi olan gelsin oraya. Başka hiçbir Discord benim ilgimi çekmiyor, tamam mı? Shaco oynanıyor. Shaco daha güçlü. Enayi Blue'su. Sonra ne var? Enayi Rift'i var. Güzel güzel. yirmi fiziksel damage to minions. Ben o mesela yirmi fiziksel hasarı şu an göremiyorum. yüz on üç A D'm var zaten. yüz on üç vurmalıyım. doksan dört vuruyorum ben. doksan beş vuruyorum. Mesela en nefret ettiğim şeylerden biri de böyle boş flash atanlardır. Adam mesela atmana ne gerek var kardeşim? Biraz sonra gank gelecek adam senin bilmem neyini istediği için. Artık A P jungle'ların A O E skill'leri e, daha fazla yakma sağlıyor. Tek bilgim o. Bir base atalım. Kraken dakika onda bitiyormuş. Bitebiliyormuş yani kötü durumdayken. Kötü durumdayken bak kötü durumdayken bitip bitmemesi bizim için daha önemli. Çünkü genelde kötü durumda oluyoruz çok. Ayakkabı genelde almıyorum da bu el e, M R bot alacağım. Çünkü karşımda Leona var. E, aman Leona var. E, Sylas ve Nidalee var. İki, iki tane A P şampiyon artı bir de hard C C şampiyon olduğu için e, M R bot güzel gider bu oyuna. Geliyorum ninja ninja. Bak ninja ninja. Dur bak. Bak bak geliyor geliyor. Go go go. Bak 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 nasıl ayırdım bunu? Hehehe. Bak hiçbir şeyden haberleri yok daha.
Güzel. Q'yla bak. İki tane atak yaptım. Sonra Q'yla hem bonus damage hem şey e, true damage. Güzel. Bunun iyi mekanikleri de olabilir ha. Güzel şeyler çıkabilir bundan. Shaco'nun bir bozukluğu var mı Grace gibi? Bozukluğu güçsüz olması. Bir anda beş üç olduk. Yani genelde Shaco oynayanlar ya O T P olur ya da booster olur. Başka kimse oynamaz. Ama bir anda Shaco oynamaya başlayıp oyunun amına koyuyorsa bilin ki o adam booster'dır. Burada bir Nidalee gördüm. Şurada bir Vayne gördüm. Aa, bu adam... Bak klonla çalışması bayağı iyi ya. Klonla çalışması bayağı iyi. Klonla çalışmasa hiç worth olmayabilirdi. Sal kral. Oğlum Jannalar da çok vuruyor lan sanki. Evet atalım. Bak bir tane oturmuş bu build'im var. Hani böyle D P S e, Shaco YouTube'da var. En güçlü Shaco olabilir. Bunu hala deniyorum. Bunu bugün e, bir izleyicim sayesinde keşfettim. Bir anda çok güçlü e, damage'ler çıkartabiliyor. Benim şu an şoktayım hala. Bakalım göreceğiz. Keserim ki bu ikiyi. Kardeşim. Vuralım bakalım bir ya. Oğlum ben bu işi çözmüş olabilirim ya. Bu build gerçekten sürprizlerle dolu bir şey yani. Anlamadığım bir şekilde çok fena işler yapıyor. Kim o? Uhu. Daha etki koymadık. Etki koyunca hasar da artacak. Kanka gelmek istemiyorum oraya. Buna başladım. Şannayla mı kesiyor ya? Adama yardım bile edemedim lan. Adam kendisi kesti lan jungle'ı. Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Hayır. Hayır. Sylas çok sinirli bana bu arada ya. Adam ikidir flash atıyor kafama, beni kızdırıyor ama. Galiba kritikten daha önemli bir şey buldum ya. Shaco B tier'den. Şu an B tier Shaco. Hani yani ee, S plus var, S var, A var, B var, C var abi. Şu an baya kötü bir yerde anlayacağınız kısaca. Vayne'de de o bunda Guinsoo var. P T A var mı? P T A da var. Bu adam bir de bir tane bile vurmadan bizim ulti atmamız lazım. Ama görmüş bu adam bizi. Ama neyse ki neyse ki neyse ki akıl akıldan üstündür arkadaşlar. İnsanları mal etmede bir numarayız. O bizi gördüyse biz de onu görmemiş gibi şey yapacağız. Sylas'a bir iade ziyaret yapalım ya. Vazgeçtim. Sahibi buradaymış arkadaşlar, özür dilerim. Ama görüşeceğiz. üç, iki. O kuleye ihtiyacım olduğunu düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Aha, bir sahibi daha geldi ya. Uf, ne kadar çok sahipleri var bunların. Hepsi birbirine tasmayla bağlı gibi geziyorlar. Güzel. İyi vuruyorum. Sevdim. Cidden Kraken'i sevmiş olabilirim ya. Şöyle uzaklaştırayım, yanıma gel. Olmadı istediğim. Tiamat artık bitik ya. Tiamat bayağı bitik. Beni görüyorlar mı acaba? Yok. Burası çok kötü bir yerdeymişim ben ya. Bir dakika. Kötü de değilmiş. Arkadaşlar yaşarsam bir, bir, bir saniye bir saniye ihtiyacım vardı ya. Bir an çaldı de, dedim ya. Oh. Ya. Neşi kaybettiler bu arada. Ne de güzel kanıyorlar lan. Ignite falan atıyor bir de. Dominik şart gibi çünkü bizim Armor Penetration'a da ihtiyacımız var.
<laughs> Oğlum dur, ah, ah ölüyorum. Sylas var ya, adam böyle gerçeği buluyor. Acaba gerçeği değil mi? Ben yanlışa dalıyorumdur kesin deyip diğerine. <laughs> Aa, özlemişim la böyle. Bu arada build tatlı duruyor ya. Aha geliyorum. Dayan ulan. Aa. Kardeşim. <laughs> Bak şimdi yine. Bu sefer Samira kandı ya. Lan hayır hayır hayır. Hayat aşağı. <laughs> Bir de ignite atıyor. Bu build gerçekten güzel lan. Tamam mızrak diyorum. Allah. Oo, lan görebilsem mi? <laughs> Nidale kıyamam, oradan böyle bir canlı insan bekliyor. yirmi sekiz dakikada yirmi iki kill. Aha dur. Sylas'ı bir, bir posta daha çıldırtayım mı ya? Chat. Ha! Bitirme, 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 bitirme. Please. Please don't end. T R Demece bak oğlum. Bu, bu build neymiş ya? Bu build kışkırtma build'i. Herkesin kafasını koparıyor oğlum. Böyle bir şey mi var lan?